Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, bukkit serverde nasıl arsa sat yani yapılıp satılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, tahta baltamızı alıyoruz. Bir köşeye şöyle sol tıklayıp bunlar için arkadaşlar bir de şey lazım. E, plugin. Daha sonra slash slash set beş olsun mesela. Ben ne yaptım ya? Şöyle yapayım dur. Şöyle ben direkt dikdörtgen şeklinde yaptım resmen. Heh. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, şunları bir kıralım gitsin bunlar. Daha sonra arkadaşlar şöyle dışarıdan tutup şöyle yapalım hatta. Regi region <clears throat> arsamızın ismi ne olsun? Define. Arsamızın ismi mesela e, ne olsun? Arsa altı olsun. Daha sonra arkadaşlar tekrar iki defa yani niye tıklamadı? Pardon, şuradan. Yok, şöyle yapalım. Ve sonra sağ tıklayalım arkadaşlar. Expand e, vert yazıyoruz arkadaşlar. Bu tam bedrock'a kadar, yani şöyle ta aşağıya kadar kimse kıramayacak. Ben op olduğum için arkadaşlar ben kırabiliyorum. Ee, evet. Daha sonra arkadaşlar hepsini yaptık. Daha, daha sonra ise burayı koruma altına alacağız. Mesela P V P falan açık olmayacak değil mi? Şöyle dışarıdan tıklayalım tekrar. Şöyle sağa doğru. Define. E, ars. Ben bunları tam bilmiyorum ama arsa altı e, T N T Deni. Neydi yanlışlık yaptım? Acaba iki tane mi olacak? Bir dakika arkadaşlar, ben bunların kodlarını almıştım. Hemen bir bakayım. Ee, neredeydi onlar? Evet. Buldum arkadaşlar. Arsa ismi <clears throat> flag yazmayı unutmuşum. altı yapıyoruz arkadaşlar. Burada T N T patlamayacak. Test edelim hatta bir. Evet, bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Patladı halde. Daha sonra bir sürü daha kodlarımız var arkadaşlar. Ee, onlardan bir tane daha bir bakalım. P V P deney. Burada P V P açık olmayacak arkadaşlar. Yani birbirimize vuramayacağız. Gördüğünüz gibi ama şu anda hiç kimse olmadığı için e, ben tam bilmiyorum. Ha, şu var mesela.
Buraya asla arkadaşlar lan buraya asla arkadaşlar şey e, zombi doğmayacak. Bakalım. Evet, o da oldu. Daha bir sürü arkadaşlar e, korumaları var. <clears throat> Ben daha <clears throat> birazcık daha var ama daha fazla gerek yok. Sonra arkadaşlar şunları atalım. Tabela. Tabelamızı alıyoruz. Ee, belirlediğimiz bir yere mesela şuraya sell yazıyoruz. Arsamızın ismi ve fiyatı on T L mesela. Done ediyoruz ve on dolar diyor gördüğünüz gibi. Sağ tıklıyorum buna ben. Hop, gördüğünüz gibi bakıyorum, burası benim artık. Buradan da paranıza bakabiliyorsunuz. otuz dolarım var benim. Evet, böyle bir şey arkadaşlar. Artık burası benim arsam. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bitmeden önce hatta size bir şey daha göstereyim. Bakayım o, biliyor muyum onu tam. Şey lazım bize. Şunu. Ve bir tane de chest. Nerede chest? Evet. Diamond da lazım. Bakalım arkadaşlar market kurabilecek miyiz? Şöyle yazıyoruz. Shell hmm, elmas B elli elli mi? Evet. Bunu tam bilmiyorum ben de. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok video gelecek. Şu anlık bir tek şeyi öğrettim. Ee, arsa yapımını. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.